Evet arkadaşlar. Biz arkadaşlar sizlerle birlikte yok, takıldım. Harry Potter 6'ya devam ediyoruz arkadaşlar. En son videoyu da kesmek zorunda kalmışım. Üzgünüm arkadaşlar. Allah. Hadi. Ama bu bir antrenman zaten şu an. Oyunda. Daha hızlı. Hop hop. Hop. Neredesin? Şöyle. Hop. Şöyle. Ya. Arkanda mı? Nerede? Ah evet. Ah. Lan. Bir git. Lan. Oy son anda. Kim yakalayacak? O önemli lan. Hayır. Oy. Ben yakalarım lan. Maç. Maç başlar. Son maç. Ravenclaw. Bunları da yenersek kupa bizim. Hadi.
The big match begins. It's Gryffindor versus Ravenclaw, with the winner collecting this year's Quidditch Cup.
Başladı. Dam daram vam vam. Ya bir gidin lan.
That looked like it hurt.
Ravenclaw. Bir git. Zeki diyorlar ama bunlar aptallar. Uhu. Hop hop. Uhu. Ya bir sen eksiktin. Ha gitti o.
Nice move.
Hadi bakalım. Lan bir git. Hayır hayır.
This is a finely balanced match.
Al. Benim önüme geçemez. Al.
About that from here.
Al. Heh, hadi. At. Aa, oradan geçemedim.
Gryffindor take the lead.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi.
That was a good touch.
Hop.
Safe hands from the keeper.
Daha hızlı. O. Allah yukarı gidemedim ya. Hop hop. Oy oy.
The rival Seeker is back and means business.
Lan önümde. Yakaladı yakalayacak. Yakaladı yakalayacak. Yetişmem lazım ona. Ha oh gitti.
Ginny Weasley has put in a good performance today.
Geldi. Hayır ya alçalıp oradan geçtim sandım. Ne bileyim ben göstermeyeyim. Allah git. Git lan.
And Ravenclaw are ahead.
Lan.
Tuttum tutacağım. Daha yok ya. Var önümüzde mesafe.
Yeah, they're heading back into the stadium.
Yüksel yüksel yüksel. Allah. Hadi Allah pardon. Kırmızılar bizden. Pardon. Bu aa! <gasps> Ravenclaw gol attı. Daha az tutmam lazım. Bir yerlere çarpmamam lazım yani. Hayır hayır, daha hızlı. Daha hızlı hadi. Tut. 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 Gol atmışlar. Şu an bir de maçı anlatıyor. Ben onu da dinliyorum. Tam atacakmışız. Kaçırmışız galiba şu an. Bir sürü şey anlatıyor da. Ben de dinleyeyim. Hadi. Hadi. Tamam. Aferin. Bir şeyler anlatıyor. Lan bir git. <gasps> Geçemeyeceğim. Ah. Hayır.
Fighting for position.
Çok uzaklaşıyor. Gittikçe uzaklaşıyor. Snitch.
That was a great save.
Anlat. Allah. Oh. <gasps> Hayır. Hayır. Halka yok. Tekrar. En baştan mı? Üf ya. Bu sefer daha iyi yapacağım. Yok. En baştan değil. Allah'tan en baştan değil. Burayı hatırlıyorum mesela.
Gryffindor need to keep close to the snitch if they want to win this match.
Hop. Hop. Yüksel.
And Gryffindor score with
Hop hadi. Daha hızlı.
That's a steep climb.
Bu da anlatıyor alttan.
Look, they're back in sight now.
Hop. Ah. Hop. Hop. Evet tamam. O kadar da iyi şeyde değilmişiz. Tamam şuradan. Güzelce hızlıca gidelim. Ha bu geliyordu. Ah. Ah hemencik gitti la. Ay, ay geçemiyordum. Allah. Ay, takılma takılma, yüksel yüksel yüksel. Birazcık alçal. Hop.
Safe hands from the keeper.
Yüksel artık. Ha. Hop. Birisi bana çarptı. Tuttum tutacağım. <gasps> Hop. Hop. Daha hızlı. Yakınlaş, daha yakınlaş.
It will be close.
Yakaladım, yakalayacağım diyeceğim de bu ne? Hop. Mükemmel gidiyormuşum.
And the match moves
Oo, yo, maçta hop kariyer bir şeyler diyor hala.
The snitch path is drawing these flyers
Snitch şey oluyor. Bir şeyler diyor adam ama gol dese bize. Tamam oh be.
Is the Snitch will win the Quidditch Cup.
Quidditch Cup. Oh, iki kişi mi? İki tane arayıcı olmaz ki. Oy.
I'll get it before you.
Hile mi yapıyor? <gasps> Çemberden geçemedim.
Can't keep up with me, chum.
Ço. <gasps> Bu ço. Sen onu ben hak ediyorum. Harry'i ben hak ediyorum lan. Git. Köpek. Ya vuramadım.
Seekers are close on the trail of the Snitch.
Ço köpeği. Köpek.
And the Snitch is caught!
Lan. Oh be. Yakaladım. Ne oldu lan?
Congratulations. 50 points to each and every one of you for a job well done.
50 puan verdi. Dın dın dın. Harry geldi.
What happened? What happened?
We won!
Ne oldu?
How was the detention?
Ve kazandık diyorlar galiba.
Huh? Oh, Snape had me sorting rotten flobberworms.
Bilmiyorum.
Tell the rest of the team congratulations from me, will you?
Bu ceketi hatırlıyorum var ya.
You can tell him yourself.
Filmde vardı bu.
I can't. Dumbledore's asked to meet me at the astronomy tower.
Ama ben filmi uzun zamandır izlemiyorum.
I think he wants me to go with him to look for a Horcrux.
Bir tek arada başlarını izlerim. Sonra istemem
Blimey!
Be careful, mate.
kapatırım. Çünkü sevmem.
His note also said he wants me to take some Wiggenweld potion first. I better get going to Potions Club to make some.
Devamını izlemek istemem.
I'll see you later.
Bir şey olur işte. Allah. Potions Kulüp. Ha, bir tane daha şey yapacakmışım. Nick.
Hey, Nick. Dumbledore wants me to make a Wiggenweld potion.
Hadi.
Well, if the headmaster has asked you, it must be important, Harry.
Ay, omuz açamadım ya.
You should make your way to the Potions Club in the Herbology greenhouses as quickly as possible.
Hadi bakalım. Senin adını saygıyla anacağım Nick. Hemen arkandayım. Neredesin lan? Ha, orada. Tamam. Geldim lan Nick. Nick ulan Nick. Çekilin lan.
Here we are, Harry.
Geldim. Wings. Aa, hangi potion adı neydi ya? Evolutioning Şövalye'si. Yapmak zorunda mıyım?
Hey, Nick. Dumbledore wants me to make a Wiggenweld potion.
Wiggenweld.
Well, if the headmaster has asked you, it must be important, Harry.
Wiggenweld. Wiggenweld yok ki burada.
You should make your way to the Potions Club in the Herbology greenhouses as quickly as possible.
Wiggenweld yok ki. Heh. Buldum sonunda. Bu lazımmış.
Wiggenweld potion? That's a really difficult one. Mind if I watch you make it?
Oh be, zor bir galiba potion bu.
Good luck.
Ne potion yani ne iksiri ise artık.
Salamander blood.
Hızlı olmam gerekiyor galiba. Uy. Çevir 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 çevir. Zor bir iksir olabilir. Allah, kırmızı bu.
Nasıl ya? Ben o kadar çok sallamadım. Ya bari hızlı gel. Heh. Çıktı mı? Ha, tamam çıktı.
Watch out!
Nasıl o değil mi? O. Fazla mı çalkalamadım? Ya gel. Bitti. Kaybettik. Bak o.
Not to worry. You can try that again anytime.
Lan öf ya. Tamam tekrar yaparız.
Wiggenweld potion.
O kadar da şey yapmamıştık.
That's a really difficult one.
İlerlememiştik.
Mind if I watch you make it?
Hadi hadi konuşma.
Good luck.
Aferin.
Careful!
Nasıl? Karıştırdım. Çok mu karıştırdım? Diyorum. Çalkaladım. Ha, çok çalkaladım bak. İyice köpüğü gitti. Nasıl?
Watch out!
Ne yaptığını sanıyorum?
Whoa.
Careful!
Ne? Bir şey diyeceğim. Bu ne yapmaya çalışıyor?
Oh.
Careful!
Bu ne?
You can try again.
Ya.
Wiggenweld potion. That's a really difficult one.
Anlatma lan.
Mind if I watch you make it?
Mükemmel potation.
Good luck.
Şu an çok gıcık oldum oyuna. Yok o değil, yok o. Bak o. İyi.
Watch out!
<sighs> Bu mu?
I don't think that's going to get me an outstanding.
Of ya. E şimdi bu nasıl oldu? Az önce niye olmadı? Ya bir de tekrar lazım bu. Çıktım bütün köpükleri.
Watch out!
Ne yaptığımı sanıyorum. Seni dövmeye şey yapmak istiyorum, tamam mı? Çok biliyorsan git. Ya ağlayacağım ya. Çok iyi.
Practice makes perfect. Wiggenweld potion.
Şu an acayip sinirlendim.
That's a really difficult one. Mind if I watch you make it? Good luck.
Konuşma. Hiç konuşma. Konuştukça batıyorsun. Nasıl patladı? Daha fazla çalkalamamıştım o an. İçindeki bütün köpük gidene kadar ben.
Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Oluyor. Ama nasıl? Az önce nasıl yaptım, şimdi olmayacak işte. Bir kez daha az önceki yaptığımın aynısını yapıyorum bak. Oldu. Nasıl yaptığımı biraz anladım ama neden öyle? Allah Allah. Değişik. Bir kez. İki kez. Dök. Hadi bakalım. Tamam. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ya nasıl patlıyor? Neyse Allah'tan saniye var. Bir kez sallayınca yetecek mi? He.
Ah!
Bak.
Careful!
Careful mu? Tamam oldu. Bir kez daha. Sonra.
But...
Watch out!
Lan.
Oh, no!
Careful!
Ne? Sütçü. Anne bir dur, video çekiyorum. Şimdi 1 2 üçüncü kez yapayım bir de. 3.
Watch out!
İzlesene mi? Ne diyor ya? Zaten Türkçesini de pek anlamıyorum. Sonra böyle Harry'in neden kızıyorsun sonra, değil mi? Harry neden kızıyor biliyor musun? Bundan. Hah. Oh be. Birazcık anladım. Ama o kez şeyden değil o.
Spine of lionfish.
Hah. Bu. Al. Kirpi. Kirpi balığı. Dumbledore niye böyle bir potion istiyor bize? Yani böyle bir iksir. İngilizce söylemeyeyim, Türkçe. Hop. Tamam. Hoppala. Allah birazcık koyu oldu. Şöyle. Gel. Zor, birazcık zor bir iksir bu. Size kolay gelebilir ama zor.
Ay yok. Şöyle. Heh.
Oops.
Careful!
Gidin siz yapın. Nasıl olduğunu da anlamıyorum zaten ya. Bir oluyor bir olmuyor. Güzelce oldu. Şöyle.
Watch out!
Watch out! Watch out!
Whoa.
Bu sefer de fazla attım ya.
Watch out!
Neyse sarıya döndürdük yine. Uzun bir iksir bir de bu.
I don't think that's going to get me an outstanding.
Careful!
Üf. Careful.
Oh!
Careful!
Ne istiyor? Oy bir an süre bitiyor sandım.
Oh.
Ya bir de bak 2 saat yapıyor.
Watch out!
Honey water.
Bir de şey istiyor ya yap. Oh be, buna sallamam istemiyor. Oh be. Dünya varmış. Kaynat kaynat al, bir git. Daha çalkalım var altlarda biliyorum ama o çalkal. <gasps> Allah neredeyse altlara bakarken.
Flobberworm mucus.
Neyse bunu direkt döküyoruz ama sonraki yine çalkalım neyse. En azından bir kez, başka yok. Yine bu. Bu ikisinden ben çok çektim yani.
Careful!
Careful. Bu arada saniye 100 yapmışım lan bunu. Şu an sınırında. Bitmiyor. Ha? Ne oldu lan? Oy. O kadar 3 yıldızlık yaptım ama olsun artık ya o kadar da. Ne bitmek bilmez. Aa yok 5 yıldızmış lan. O kadar yaptım mı iyi? Bilmiyorum artık. 5 yıldızlık da değildi. Sınırına kadar yapmışım yine. İçiyorum. Bu neydi? Ya kendi canımı mı doldurdum? Ne yaptım?
Where is Professor Dumbledore?
He's at the top of the astronomy tower.
Gel bakalım. Nick. Nick?
Have you seen Professor Dumbledore?
Professors Dumbledore and Snape were heading to the astronomy tower when I last saw them.
Tamam. Oh be. Göster yolu.
Ah!
Yolu göster. Lan. Neyse burada şey yapmaya gerek yok. Gidelim gidelim gidelim. Profesör Dumbledore. Dumbledore'e gidiyoruz. Ağırlık kaldıracağız. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadarcık olsun. Görüşmek üzere, bay bay.